Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde neler olacaktır? Seyran tüm gördüklerini hazmedemeyecektir ve artık Ferit'ten boşanmak istediğini konaktaki herkese açıklayacaktır arkadaşlar. Ferit ise Seyran'ın onu gördüğünü bilecektir ve Pelo ile birlikte Seyran'a bu defa gerçekleri anlatacaktır. Bunun bir yanlış olduğunu anlatacaktır arkadaşlar. Seyran ise artık inanmayacaktır Ferit'e. Direkt boşanmak isteyecektir. Bu kez ise Ferit'in kendisine değil Halis Ağa'ya artık gidip boşanmak istediğini söyleyecektir. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha farklı videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.